Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Arabalara karşı büyük ilgim var ama maalesef bu yaşta araba alamıyorsunuz tabi. Yaşım on dört. Henüz ehliyetim de yok. Ehliyeti aldığım zaman istediğim ilk araba B M W E otuz üç yirmi beş. Bunu da oraya yazalım. Bir sonraki videomuzda inşallah E otuz'la olacak. Drift'e karşı da çok büyük ilgim var. Bu A T V ile de yapabildiğim en güzel hareketin drift olduğunu düşünüyorum. Mahallede de beni bilen bilir. Sesi duydun mu Görkem geliyor diye derler. Bu A T V'de düz boru olduğu için sesimden tanırlar beni. Zaten bu A T V'de bu hareketleri yapan birinin nasıl, ne tür bir araba istediğini gayet iyi anlarsınız. Gördüğünüz gibi altındaki makineden anlıyorsunuz zaten ne olduğunu. Bu A T V ile de düz gidemezsiniz. O E otuz dediğim makineyle de düz gidemezsiniz. Hele bir de E otuzda üç yirmi beş olur, M elli dört motor olursa işte o zaman Kayseri yanacak. Hayalimdeki E otuzun jantları Borbet Mazbi. Motorumuz M elli dört B otuz iki Stroker. Neden M elli değil de M elli dört? Çünkü M elli dört M elliden yirmi kilo daha hafif. Bu bence gayet geçerli bir sebep. Arabam yürüyecek, arabam koşacak. Hayalimdeki araba E otuz siyah olacak. Karbon şivaz rengi özel boyatacağız. Her yere pırıl pırıl. M bir direksiyonumuz olacak. Her daim elimizin altında favori direksiyonumuzu göreceğiz. M bir direksiyon. Demir tamponlarımız olacak. Böyle pırıl pırıl parlayacak. Arkada krom üç yirmi beş yazacak. Krom. Böyle kabartmalı bir şekilde üç yirmi beş yazacak. E otuz için çalışmalara başladım. Hani silah almak için ruhsat yaşını beklersiniz ya. Aynı o şekil bekliyorum. Bomba gibi. Hele bir E otuz alayım, o zaman görüşürüz. Neden bu A T V'yi aldığıma gelecek olursak, bu da arkadan itiş bir makina. Bunun da kilitli diferansiyeli var. Bu da yan veriyor. Şimdi bundan mesela bundan hariç bir motosiklet alsaydım iki teker arkadan itiş tamam ama iki teker bizi kesmez. Dört teker olsun, arkadan itiş olsun. Biz de yan verek, biz de bu işin tadına varak. Altımdaki A T V'nin modeli Kuba Hussar iki yüz yirmi Pro modeli. Araştırdım, iki yüz elli blok vardı. Beni keser dedim. Egzozumuz komple düz boru. Bu da beni keser. Benim altımdaki araç bağıracak. Bağırmazsa olmaz. iki yüz elli bloğumuz var. Egzozumuz var. dört ileri vitesimiz var. Otomatik şanzımanlı. Geri vitesimiz var. Güzel de kayıyor makine. Araştırdım. Yan vermeye de uygun dediler. Seçtik, bunu aldık. Ben altımdakinin de hakkını verdiğimi düşünüyorum. Bence bunu böyle kullandıktan sonra E otuzda da acemilik çekmeyeceğim. Sloganımız var. Şuraya yazalım. Yanlamazsam olmaz diye. Instagram hesabımı da takip ederseniz memnun olurum. Daha güzel hareketleri yapabilecek herkesi düete beklerim. Bana da yazabilirsiniz Instagram'dan. yedi yirmi dört açığım. Arkadaşlarım beni hep havacıva yapıyorum sanıyor. Böyle biraz şey bir insanım sanıyor. Bu benim için bir hava makinesi değil. Bu benim için bir tutku. Gönül ister herkesin olsun. Gönül ister herkesin altında binlik A T V olsun.
Herkesin altında hayalindeki araba olsun. Ama işte günümüz Türkiye şartları biliyorsunuz. Herkes de öyle kolay kolay her şeye sahip olamıyor. Ben artistlik yapıyorum sanıyorlar, hava atıyorum sanıyorlar. Bu benim için bir hava değil, bu benim için bir tutku. Altımdaki makinenin herhangi bir ehliyet gereksinimi yok. Kuba Hussar iki yüz yirmi Pro'nun off-road modeli. İsterseniz on-road alırsınız. On-road'da plaka çıkartırırsınız. Sigorta derdiniz olur, muayene derdiniz olur, vergi derdiniz olur. Ama eğer on-road modelinde çıkartırsanız ehliyetiniz olursa traktör ehliyeti istiyor. İstediğiniz gibi trafiğe çıkarsınız. Ama ben bununla trafiğe çıkmıyorum. Çünkü benim ehliyetim de yok. Altımdaki makinede off-road çıkışlı olduğu için ehliyetsiz bir şekilde kullanabiliyorum. Ehliyet aldığım ilk gün gideceğim tek yer Şaşmaz olur. Ankara Şaşmaz. Şaşmaz'a gideceğiz baba. Güzel, orada eğleneceğiz. Belki bir Ankara'ya dostlar konağına giderik. Dostlar konağına uğrarız. Orada bir çayımızı içerik. Şarkımızı dinlerik. Ankara'yı biliyorsunuz. Sanayi meşhur Ankara'da. Arabanın varsa eksiklerini yaptırırız. Böyle güzel bir arabamızı yaptırırız. Cebimizde paramız olacak tabii. Kayseri dönüşünde belki hız denemesi. Otobanda kovalaşırız arabalarla. Beni görürseniz o zaman ehliyet aldığımda Şaşmaz'ın dönüşünde. Otobanda görürseniz bence direkt uzaklaşmayın. Kaçın. Tehlike işi de şöyle. Bunun da bir dengesi var sonuç olarak. Bu da yani sonuçta toplamda yüz altmış kilo ağırlığı var. Kolay kolay devrilecek bir şey de değil. Eğer dengesini korumayı bilirsen, dengesini güzel korursan seni istediğin yere götürür, istediğin hareketi yaptırır, istediğin zevki de verecek bir şey yani. O yüzden tehlikesi çok öyle ağam şam abarttığınız kadar yok. Altında kalırsın, yok e, bilmem kaportası sensin. Bu böyle bir şey değil. Tabii ki de kesinlikle değil. İki hafta binen sıkılın, işte bilmem sana olmaz. Böyle şeyler diyenlere var. Heves olsa çoktan geçerdi. Bizdeki heves değil, hastalık işi. Ben hastasıyım. Arkadan itiş seçmemin sebebi de buydu. Hiçbir zaman sıkılmayacağım. Hiçbir zaman da şey yapmayacağım. Ben yetmiş yaşına da gelsem benim hevesim aynı şekilde devam edecek. Ben bu heves işinde niye mesela size böyle abartıyor gibi gelmiş olabilirim? Ben bu işe gerçekten gönül verdim. Bu iki günlük böyle bir heves değil. Benimki hastalık. Ben mümkün olduğunca Kayseri'de fuarlara katılmaya çalışıyorum. Ünal Turan mesela geldiğinde yanına gitmeye çalıştım. Gittim de çok şükür, gördüm de. Ama ben bu araba camiasının insanlarına da, araba camiasının sanatlarına da saygı duyarım. Teknik araştırmasını da yapıyorum. Çünkü sadece dışarıdan olacak bir şey de değil. Çok da severim. Araştırmayı da severim. Mekaniği öğrenmeyi de severim. Mesela araçların motoru işte dört çeker olursa ne olur? Kilit diferansiyel olursa ne olur? Motorumuz dört olmaz altı olursa ne olur? V olmaz inline olursa ne olur? Yani bunları da araştırmayı seviyorum. Nasip olursa belki ileride buna yönelik bir iş de seçerim. Ben böyle iddialı konuşuyorum ama kesinlikle patavatsız, kendini bilmez bir insan değilim. Kimseye de öyle saygısızlık yapmam. Saygımı da bilirim. Ben böyle bir insan değilim. Söylediklerimin altı dolu olduğu için ben de söylediklerimin arkasındayım. Bu iş zevk işi, bu iş keyif işi olduğu için işin içine hırs girerse bildiğiniz gibi hırs düşmanlık yaratır. Bu işin bir zevki kalmaz. Bunun da zevki kalmazsa bunun da bir anlamı kalmaz. Bu yüzden benim yaptığım bütün meydan okumalar dostane bir şekilde. Ben hiç kimseye hiçbir zaman düşmanlıkla meydan okumam. Yapmam da.
Bence siz de yapmayın. Çünkü bu bir zevk işi sonuçta. Böyle de yaparsan bu işi seven kişi az kalacak. Biz de kendimizi zaten böyle tanıtırsak ne olacağını biliyorsunuz. İnsanlar bizi kötü olarak bilecek. Bizi zaten maganda olarak bilen çok. Ön yargıyla bakacaklar bize. Bu sefer daha kötü olacak. Hikayem kısaca böyleydi. Eğer beğenirseniz, güzel like gelirse ikinci bölümünü inşallah çekeriz. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, eğer beni sevdiyseniz buraya bir abone, bir like bırakırsanız fikrinizi yorumlarda belirtin. Ben normalde bindiğim gibi piston yağlanır, ben direkt fırlarım. Ben bu yarım saattir şu anda oturuyorum burada. Sizin için değer ama ben artık sıkılmaya başladım. Ben yanlamaya gidiyorum. Ekipmanı da ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Ekipman her zaman önemli. Bu işi yapıyorsak güvenli bir şekilde yapacağız.